İlk düdük sesini duyduk. Maç başladı.
Murat gör beni şu anda. Gör beni.
Kıran kırana bir top kapma mücadelesi.
Ticari bekleme yapma ya.
Murat aramızdan çıkıp çaprazlama bana doğru gelecek.
Hızlandı. Topa doğru geldi. Yandan bir vuruş. Olağanüstü. Olağanüstü. İnanamıyorum. Harika bir atak. Nefis bir gol. 1-0. Beyaz kurye öne geçiyor.
Çaprazlama bana doğru gelecek.
Neler oluyor? Elle oynama. Bir elle oynama var. Kalenin çok yakınından bir serbest vuruş gerçekleşecek. Gol! Kırmızı kuryeler beraberliği sağlıyor. Muhteşem bir gol sevinci. Alkışı kesinlikle hak ediyorlar. Ve maçın bitiş düdüğü çalıyor. Kurye tek rakibi kendisi.